Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Bitsgap uygulamasından bahsedeceğim. Bitsgap'te ne gibi işlemler yapabilirsiniz? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada aslında Bitcoin ve tüm diğer kripto para birimleriyle ticaret otomasyon platformu diye kendilerini isimlendiriyorlar. Bakıldığında bot işlemleri var arkadaşlar. Yani kendi trading bot dedikleri kendi işlem yapan, alsat yapan botlar var. Ve bu botlarla birlikte arkadaşlar zararı da minimizasyon yapıyorlar. Aynı şekilde kar alabilecek pozisyonu hızlıca oluşturuyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Siz alım satım aralıklarını belirliyorsunuz ve bu şekilde kar elde edebiliyorsunuz. En çok kar eden coinleri vesaire görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve önemli bir noktası 20'den fazla kripto borsasını Bitsgap ile eşleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu eşleştirme sırasında onlara direkt Bitsgap'e yalnızca al-sat yapması için yetkilendirme yapıyorsunuz diyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca birden fazla borsayı tek bir yerde yönetmenin bir avantajı da arkadaşlar arbitrajdan yararlanabilmek. Arbitraj dediğimiz nedir? Bir piyasada coin fiyatı 2,5 dolarken diğer piyasada 1,8 dolar olabiliyor. Bu gibi dengesizlikler oluştuğunda arbitraj, yani bir borsadan alıp diğer borsadan satış işlemiyle birlikte arkadaşlar siz kısa bir süre içerisinde kar elde edebilirsiniz. Tabi burada komisyonları da hesaba katmak gerekiyor. Çok ufak farklar bu komisyonu bile karşılamayacak olabilir arkadaşlar. Ayrıca bakalım platform özellikleri şunları içerir. Trading bot'tan bahsettik. Ticaret terminali. Burada ticaret terminalinden kasıt arkadaşlar içerik olarak kullandığınızda çok rahat ve kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Hatta Binance gibi çok sevdiğim bir uygulamadan dahi artı seçenekleri var. Örneğin bir alım emri verirken, limit alım emri verirken arkadaşlar aynı zamanda alım yapacağınız sırada kar al ve zarar durdur butonları var. Bunlarla birlikte aynı anda OKO emrinizi de verebiliyorsunuz. Bunu da sıkça dile getiriyoruz OKO emrini. Hem tepede hedefte satış emri koyma hem de stop emrini aynı anda koyabilme. Bunu almadan önce de yapabilmek ayrıca bir avantaj sağlayabilir arkadaşlar. Burada bir de demo sürümü var arkadaşlar. Bu içeride demoyu aktif ettiğinizde size belli bir para veriyor. 20 bin dolar, 10 bin dolar bir para veriyor ve onu işletip deneyebiliyorsunuz. Kazancınızı görebiliyorsunuz. Uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Ben bunu ne için söylüyorum? Hiçbir şekilde şunu hatırlatmadan geçmeyeceğim. Hiçbir şekilde biz dijital platformlara güven duymuyoruz arkadaşlar. Çünkü Binance'da olsa, yani borsada global sıralamada birinci sırada olan Binance borsası bile bir anda dijital saldırıya uğrayabilir arkadaşlar. Bu sebeple bizim öncelikli olarak kendi cüzdanımızın güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Dijital çağda bizi her türlü riskin beklediğini unutmamalıyız. Burada Çok az kullandığınız veya az bakiyenizin bulunduğu bir borsayı da bağlayabilirsiniz deneme süreci için ve botları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında sürekli bir komisyon desteği de sağlıyor size. Mesela arkadaşınızı getirdiğinizde arkadaşlar, arkadaşınızın yaptığı al sat ile siz bir miktar komisyon da kazanç sağlayabiliyorsunuz. Bunu da daha fazla duyulabilmek için Bitsgap kendini daha fazla duyurabilmek için yapmış durumda diyebiliriz arkadaşlar. Yani özellikle böyle trend takiplerini yapmayan, yapamayan ya da zaman ayıramayan insanlar için otomatik al-sat yaparak pasif gelir sağlama ihtimali olabilir arkadaşlar. Böyle bir genel tanıtım yaptıktan sonra şimdi burada üye ol dediğinizde arkadaşlar direkt olarak mail adresinizi, şöyle benim olduğu için direkt girdi. Mail adresinizi girip bir confirmation onaylama maili geliyor size ve direkt olarak üye olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben login diyorum. Bir de son girmeden önce yine burada knowledge base var arkadaşlar. Burada tüm bilmedikleriniz hakkında cevaplar veriliyor sizlere. Canlı desteği de var ayrıca. Bunlardan yararlanarak daha ayrıntılı bir şekilde bilgi edinebilirsiniz arkadaşlar. Hele ki dijital platformlarda işlem yaparken asla bilmediğimiz platformlara katılmıyoruz arkadaşlar. Biri söyledi diye değil, kendimiz araştırarak projelerini beğenip veya beğenmeden kendi işlemlerimizi belirlememiz gerekiyor. Sizlerle beraber burada arkadaşlar şimdi mesela şurada kişisel seçeneğinize girdiğinizde demoyu açabiliyorsunuz. Demoyu açtığınızda sizlere para verebiliyor. Ayrıca burada KuCoin ile ilgili işbirliklerinin olmasına dair ayrıca özel bir bot imkanı, kullanma imkanı sunuyor arkadaşlar. Ben de KuCoin hesabımı buraya bağlayacağım. Bakıldığında hemen burada zaten herhangi bir bağlı borsa yok diyor. Siz buradan hiç borsa bağlamadan önce demo moduyla al sat işlemleri yapabilirsiniz. Ayrıca arayüzünü beğendiğimi de söylemeliyim. TradingView grafiğini kendisi kullanıyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. İstediğiniz grafik çizimlerini buradan yapabiliyorsunuz. Tüm TradingView özelliklerini barındırıyor bu grafik arkadaşlar. Diğer grafikler açıkçası benim hiç hoşuma gitmiyor. Pek fazla güzel, kullanışlı gelmiyor arkadaşlar. Son olarak yine burada bizim daha önceden şu son ay içerisinde daha fazla kar bırakan işlemleri, işlem ikililerini burada gösteriyor arkadaşlar. Bir coin hakkında fikriniz yoksa burada mesela birinci sırada şu anda Mana Coin var. Çünkü çok fazla inişli çıkışlı davrandığından dolayı benim tahminim arkadaşlar. İniş çıkış ne kadar çok olursa botlar bu bölgede o kadar çok alım satım işlemi yapabiliyor arkadaşlar. Ve şimdi borsa bağlama işlemini yapalım arkadaşlar. Yeni borsa ekle diyorum. Buradan hangi borsa olduğunu seçiyorum. KuCoin borsasından. Bakın arkadaşlar, sizler için eklemenizi istediği, sizden istediği bilgiler yalnızca API anahtarı, gizli anahtar ve passphrase bilgilerini istiyor arkadaşlar.
Tam bu noktada kafanıza önemli bir soru işareti gelebilir arkadaşlar. Şöyle ki API anahtarı veya bu anahtarları biz Bitsgap'e verdiğimizde Bitsgap bizim paramızı çekemez mi? Çekemez arkadaşlar. Çünkü siz örneğin API anahtarını oluştururken zaten örneğin Binance'tan oluşturacaksınız. API anahtarını oluştururken siz API anahtarına verdiğiniz yetkileri belirliyorsunuz. Yani sadece al-sat yetkilerini verirseniz veya vadeli işlem yetkilerini verebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında çekme ile ilgili herhangi bir yetki vermezseniz zaten buradan paranızın çalınma veya transfer edilme gibi bir şey söz konusu değil. API kodu üretmek için de burada yardım merkezine kucoin diye aratırsanız arkadaşlar kucoin API anahtarı nasıl oluşturulur ve kurulur adlı yazıyı okuyabilirsiniz arkadaşlar. API anahtarını giriyoruz. API anahtarı için bir de gizlilik anahtarını giriyoruz. Sonrasında oradaki password ise API için belirlediğiniz, API alırken belirlediğiniz password arkadaşlar. Ve buradan borsamızı bağlamış olduk. Ben de bu al-sat botunu ufak bakiye ile kullanmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve denemelerim sonucunda sizlerle paylaşarak aynı zamanda ben pasif olarak bir gelir elde edebilir miyim? Bunlara bakacağım. Botla denemeler yaptığımda aslında güzel karlar bıraktığını gördüm. Mesela özellikle düşüşlerde de düşmüyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Mesela Bitcoin'in %10'luk bir geri çekilme yaşadığı yerde buradaki botum, şu benim demoda belirlemiş olduğum Bitcoin alım satım botu %4 zarardaydı, %3 zarardaydı. O civarda geziniyordu. Fakat Bitcoin genelinde aslında %8'lik 9'luk bir düşüş vardı. Yani bu yönden bile her türlü riski yönetmenize yardımcı bir etmen olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Bu tarz projeleri bulup sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendim de yararlanmak istiyorum arkadaşlar. Bu ölçüde ince eleyip sıkı dokuduğumu belirtmek isterim. Şimdi gelin beraber burada bir işlem yapalım. Hızlıca işlem yapmayı göstereyim size. Yine aynı şekilde limit, piyasa ve dur emirleri şeklinde var arkadaşlar. Burada bizim için videonun başında bahsettiğim, örneğin biz Mana Coin alacağız. kucoin borsasını seçelim. Bakiyemiz de direkt olarak buraya yansıyor. kucoin borsamızı seçtik arkadaşlar. 14.83 dolarlık bakiyem var ve ne kadarlık fiyattan almak istediğimi şu anki fiyatın seçimini yapıyorum. Otomatik fiyat geliyor ve tutarımın %50'lik kısmıyla ben Mana Coin almak istiyorum. Ve burada alım yaparken daha alım yapmadan kar al ve zararı durdur butonlarını aktif edebiliyorum. Ve ben şurada mesela hızlıca bir üst direnci belirtelim. Şöyle mesela 3.70 dolar bizim için hedef bölgesi olsun. 3.70 dolarda ben satışımı yapacağım. Yani aslında her zaman benim söylediğim bir işleme girerken kar alacağınız ve zararı durduracağınız bölgeler belli olsun arkadaşlar. Burada kar alacağım bölge benim 3.70 dolar. Bu da yaklaşık olarak %16.7'lik bir kara Karı gösteriyor arkadaşlar ve zarar durdur diyerek yine benim stop bölgem neresi olacak? En son takıldığı bölgelerden biri olan 2.90 seviyesini seçebilirim arkadaşlar. Burada baktığımda 2.90 seviyesi girdiğimde %8'lik bir zarar seviyesiyle karşı karşıya olacağım. Ve mana satın al dediğimde son kez bana konfirmasyon emrini gösteriyor arkadaşlar ve işlem gerçekleştiğini şu anda görebiliyoruz. Bu tabii ki normal alsat işlemi. Bunu karıştırmayalım. Birazdan da botlarla ilgili alsat işlemi yapacağız. Yine o arada arkadaşlar pozisyonları görüntüleyebiliyorum. Aynı şekilde pozisyonu kapatabiliyorum ve aynı şekilde tekrar satışını yapacağım arkadaşlar. Emri iptal et diyorum. İlk önce emri iptal ettim. Hızlıca aslında işlem yapabildiğimizde buradan görebiliyoruz ve 7 dolarlık bir işlem yapabildik arkadaşlar. Bunu da görmüş oluyoruz. Manecoin'i sat diyorum. Sat emrimi de verdim arkadaşlar. Satım işlemi de hızlıca gerçekleşti. Şimdi başlayalım botlar kısmına arkadaşlar. Bu bölgede yeni bot başlat diyerek arkadaşlar tüm botları görüntüleyebiliyoruz. Bu Scalper botu dediği yalnızca kuCoin borsasında kullanılabiliyor. Onun dışında S-Bot, standart bot dediği, yani bu biraz daha riskin düşük olduğu bir bot arkadaşlar. Klasik bot orta dereceli bir risk içeriyor. Aynı şekilde bir de combo bot var arkadaşlar. Combo bot da zaten futures, yani kaldıraçlı işlemleri içeriyor. Bu biraz daha riskli olacaktır arkadaşlar. Klasik bota tıklıyorum. Klasik botla ilk işlemimizi açalım arkadaşlar. Bot işlemlerinde yeşil bölgede genellikle alım stratejileri, kırmızı bölgede ise satım stratejileri. Burada zaten yine Help Center'a, Yardım Center'a, merkezine klasik botun stratejisinin nasıl olduğu açıkça yazıyor. Bu bölgede satış yapar, sonrasında alımlara başlar diyor. Yine trendler içerisinde al sat yaparak ilerler diyor. Şimdi 29 dolar 30 dolar civarında bir bakiyemiz var. Bu bakiyeyi belirlerken arkadaşlar şuradaki ızgara seviyesi önemli. Izgarayı çok verirseniz, yani alsat yapacağı bölgelerin sayısı çoğaldıkça sizin girmeniz gereken minimum tutar yükseliyor. Bu sebeple sizin eğer ki tutarınız düşükse bu bölgedeki ızgara seviyesini düşürmeniz gerekiyor. Minimum 5'e kadar düşürebiliyorsunuz. Ama şöyle deneme yanılma yöntemiyle şöyle 5 yapalım arkadaşlar. Evet, baktığınızda 5 kabul ediyor. 10 yapalım. Evet, 10 için 39 dolarlık bir ücret, en azından ücretle işleme dahil olmalısınız diyor. Izgara sayısını 7 yaptım bu bölgede. Şimdi biraz daha alım satım aralığını daraltmamız gerekecek. Çünkü çok geniş bir trend çizgileri serisi oluştu. Bakıldığında bu bölgedeki direnci baz alalım. 3.81 bizim için yüksek fiyat bölgesi olsun.
Düşük fiyat bölgesi ise şurada 2.70 seviyesi olsun arkadaşlar. Evet, bu bölgede alım satım için botumuzu ayarladıktan sonra şöyle bir ızgara adımını otomatik belirliyor zaten. Yine burada karı al ve zararı durdur butonlarımız var. Örneğin karı ala tıklayalım. Burada değişim yüzde kaç olursa kar alınıp bu işlemden, bu pozisyondan çıkılsın arkadaşlar. Örneğin biz sürekli al-sat yapmasını mı istiyoruz yoksa bir yerden sonra %10'a, mesela %10 kâra ulaştığında işlemi bırakmasını mı istiyoruz? Bunu belirliyoruz. Onun dışında zararı durdur bölgemiz var. Yani bu bölgenin altına indiğinde artık zararı durdur butonlarını kullanabiliyoruz. Şimdi son olarak ön izleme dediğimde arkadaşlar ben şu anda işleme girer girmez 4.13 tane mana coin alacak ve 16 dolarlık nakitle ilerlemeye başlayacak bot ve bu bölgede yapılan hareketlere göre al sat işlemleri yapacak. <clears throat> Şu bölgeden onayla diyorum arkadaşlar. Burada bakın 4.13 mana normalde alacaktı. 4.17 bizden ödeme istiyor. Bunun sebebi komisyon arkadaşlar. Evet, satın al diyorum ve mana coin'le ilk kez işlemimize giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakıldığında 29 dolarlık seviyede, burada da ayrıntılı olarak en çok raporlaması güzel olduğunu düşünüyorum Bitsgap'in. Bu bölgedeki biz zarar ve karımızı çok kümülatif şekilde, çok farklı şekillerde görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki her zamanki gibi ne diyoruz arkadaşlar? Ne kadar kar ederseniz edin, o karı çekmedikçe sizin sayılmaz. Elinize para geçmedikçe bundan kar etmiş sayılmazsınız. Her daim kar almak, botla bile çalışırken kar almanın hiçbir zararını görmeyeceksiniz arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar burada paranızı tutmak istemeyebilirsiniz. Bu dijital güvenlik açısından sizin tamamen belirleyeceğiniz bir husus. Ama bakıldığında arkadaşlar şöyle bir işbirliği işareti var. Burada sizinle birlikte örneğin bu ben şu anda videonun açıklama kısmına benim bağlantımı koyacağım ve bu bağlantı üzerinden direkt olarak üyelik edinebilirsiniz arkadaşlar. Siz de mesela bir arkadaşınızı getirdiğinizde ilk olarak bir arkadaşınızın ücretli bir planın ilk satın alımında 10 dolarlık bir şey veriyor size arkadaşlar. Komisyon gibi bir şey veriyor ve ayrıca davet edilen arkadaşlarınızın tüm satın almalarından %30 komisyon alacaksınız. Burada Bitsgap'in en büyük projelerinden birinin bu olduğunu düşünüyorum. Büyümek için arkadaşlar daha fazla güzel bir reklam yüzü olabilmek için ve tüm borsaları bir araya toplayabilmek için en çok size, yani sizin bir borsanız olmadan Binance nasıl ki alsattan para kazanarak komisyondan kendini idame ettirebiliyorsa Bitsgap de bunun %70'ini kendine alıyor. %30'unu siz birini getirdiyseniz onun %30'luk komisyon kısmını sizinle paylaşıyor. Bu noktada arkadaşlar Yine bir pasif gelir kapısı olarak görülebileceğini düşünüyorum. Son olarak fiyatlandırmadan sizlere söz etmek istiyorum arkadaşlar. Burada bakıldığında aylık üyelik ve 6 aylık üyelik için fiyatlar bu şekilde. Basic, Advanced ve Pro avantajları içeriği bu şekilde belirtiliyor arkadaşlar. Başlamak için dediğim gibi demo moduyla hareket edebilirsiniz. Kullanışlılığını test edebilirsiniz ve sonrasında kararınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle kendiniz araştırmadan, içinize sinmeden, hele ki size zarar verecek ücretlerle buralarda veya herhangi bir borsada işlem yapmamanızı öneririm. Bir anda %100 kazanayım mantığında değilseniz, pasif bir gelirim olsun, düzenli bir gelir sağlayabileyim diye düşünceniz varsa arkadaşlar, Bitsgap uygulamasının sizler için de uygun olabileceğini düşünüyorum. Finansal tavsiye içermez arkadaşlar. Videonun açıklamasına linki bırakıyorum. O linkten Bitsgap'e üye olabilirsiniz arkadaşlar ve demo sürümüyle ilk olarak kullanımını öğrendikten sonra işlem yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.